Changing eating patterns. Changing eating patterns. Yeme düzenini değiştirmek veya yemek yeme tarzını değiştirmek is critical for reversing the diabetes. Diyabeti tersine çevirmek için tersine çevirmek için kritiktir, önemlidir, çok önemlidir. And although there is not one size fits all, diet experts agree that low carbohydrate diets do help. Tüm diyet uzmanlarının düşük karbonhidratlı diyetlerin yardımcı olduğuna hemfikir olmalarına karşı. Karşı. Evet arkadaşlar, burada boşluğa girecek yapımız, şurada boşluğa girecek yapımız the ile başlıyor ve of diabetes diye devam ediyor. Diyabet hastalarının nesi? Nesini tersine çevireceğiz? Ona bakacağız. A şıkkı kesinlik demek. B şıkkı ayrım, distinction, ayrım. D şıkkı permission, izin almak, izin. E şıkkı perception, algı demek. Bunların hiçbiri olmaz arkadaşlar. Bunları çizeriz. Çizeriz arkadaşlar. Geriye ne olur? A şık, şey, e, C şıkkı kalır. C şıkkını işaretleyelim. C şıkkı buraya gelecek arkadaşlar. Progression ilerleme demek. Progression ilerleme. Yani burada diyabetin, diyabet hastalığının ilerlemesini tersine çevirmekten söz ediyor. C şıkkı doğru cevap.